Hangi yara izi kapanır yılan sözle, kırık aynalarda yansıman gözle. Bir umut taşırdım, yok artık cebimde. Gözlerim sorar amına koyayım, suç kimde, sebep kimde? Sokaklar şahit, bu hayat boktan bir oyun. Bir gölge gibi üstüme çöküyor alan karanlık. Kaderin amralığı mı bu, anlamadım hala. Aşk bir kurşun gibi saplandı damarıma. Ateşte donmak nasıl bir his, anla beni. Yanarken buz tutmuş bu kalp, siktir git acılar seni. Kül olan hayallerim savrulmuş yere. Sesim yankılanır bir boşlukta yine. Yorgunum, ruhum taşırmaz bu lanet yükleri. Kırıldım kaç kere, ezberledim lan dertleri. Bu şehir beton soğuk, dostlar bu çocuğu. Düşerken tutmaz ki kimse seni, siktir mahşerde. Çığlıklar içimde, sessizlik dışımda. Hangi günaydın huzur verir lan akşamda? Hangi dua siler kalpteki lekemi? Zehirli gibi içimde bu lanetli hevesim. Sokaklar şahit, bu hayat boktan bir oyun. Bir gölge gibi üstüme çöküyor alan karanlık. Kaderin amralığı mı bu, anlamadım hala. Aşk bir kurşun gibi saplandı damarıma. Ateşte donmak nasıl bir his, anla beni. Yanarken buz tutmuş bu kalp, siktir git acılar seni. Kül olan hayallerim savrulmuş yere. Sesim yankılanır bir boşlukta yine. Yorgunum, ruhum taşırmaz bu lanet yükleri. Kırıldım kaç kere, ezberledim lan dertleri. Bu şehir beton soğuk, dostlar bu çocuğu. Düşerken tutmaz ki kimse seni, siktir mahşerde. Çığlıklar içimde, sessizlik dışımda. Hangi günaydın huzur verir lan akşamda? Hangi dua siler kalpteki lekemi? Zehirli gibi içimde bu lanetli hevesim. Ateşte donmak bir isyan içimde. Karanlık dost olmuş, yakamdan düşmüyor yine. Yazılık donmak nasıl bir his, anla beni kenar. Yanarken buz tutmuş o kalp, siktir git acılar seni. Kül olan hayallerim savrulmuş yere. Sesim yankılanır bir boşlukta yine. Kül olan hayallerim savrulmuş yere. Sesim yankılanır bir boşlukta yine. Yorgunum, ruhum taşırmaz bu lanet yükleri. Kırıldım kaç kere.